Onu Londra'ya ben götüreceğim. Hiç de, hiç de şanssız değil. O benim arkadaşım. Arkadaşlık görevimi ne pahasına olursa olsun gerçekleştireceğimden emin olun. Mini'nin görme yetisini kazanması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben buradayken asla umutsuzluğa kapılma.
Ama ben bunu yapmana izin veremem.
Neden peki?
Genç bir kız ve erkek aralarında hiçbir bağ yokken nasıl bir arada bulunabilir ki? El alem ne der buna söylesene. Kızım zaten görmüyor. Saygınlığını da kaybetmesine izin veremem. Beni anlıyorsun öyle değil mi?
El alemin ne dediği Sodamini'nin sağlığından daha mı önemli amca? El alem ne der benim umrumda değil.
Ama bizim umurumuzda. Ben bu toplumun içinde yaşıyorum.
Mühim olan toplum mu Sodamini mi amca?
Ben onun babasıyım. Elbette Sodamini. Gözleri tekrar görsün istiyorum ama saygınlığını yitirmesi pahasına değil. Gözleri iyileşince ne görecek ha söylesene. Toplumun onu suçladığını görecek. Hakkında ileri geri konuşulduğunu.
Hiç kusura bakma Bomik amca ama bu sığ düşüncelerini acıyorum. Yani birkaç hadsizin edeceği lafın kızının sağlığından çok mu önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorsun bana? Kızına olan sevgin bu kadar mı?
El alem senin umurunda değil öyle mi?
Evet.
Çok açık fikirlisin öyle değil mi? Ne pahasına olursa olsun Sodamini'nin iyileşmesini istiyorsun değil mi? O halde neden onunla evlenmiyorsun? Söylesene. Önce onunla evlilik bağını kur. Sonra da onu Londra'ya götür. Kızımın mutluluğundan başka hiçbir şeyin umurunda olmadığını ispatlayabilecek misin bakalım? Yoksa git söyle Sodamini'ye söz vermesi kolay. O sözü tutması zordur diye. Konuşsana Anirudh ha? Kızımla evlenecek misin? Onu kendine eş olarak alacak mısın?
Bu evliliğin olmasına izin veremem.
Onu linçten kurtarmak için nasıl bir bağ kurmayı düşünüyorsun?
Kızımı öldürecekler, öldürecekler.
Onunla ben evleneceğim. Eşim olacak benim.
Anirudh, umarım evli bir adam olduğun için Sodamini ile evlenemeyeceğini düşünüyorsundur. O halde izin ver. Sözlerini tekrar edeyim, ne dersin ha? Bondita ile olan evliliğini kabul etmediğini söylemiştin Anirudh. Bondita ile olan evliliğinizin sadece bir formalite olduğunu, onun, onun senin sorumluluğunda olduğunu dile getirmiştin. Ve bugün o sorumluluğu ardında bıraktın. Öyle değil mi? İşte. Anirudh, ona iyice ve dikkatli bak ve cevap ver. Sence o kim ha? Cevap ver, cevap ver. Onu sevmiştin, öyle değil mi ha? Öyle değil mi? Karın olmasını dilememiş miydin sen ha?
Anirudh?
Mini.
Artık farklı bir adam olduğun için her şey değişti. Bondita'yı geleneklerden kurtarmak için onunla evlendin sen. Lütfen kurtarmak için Mini ile de evlen. Gözleri tekrar ışıklı olsun. Hem zaten iki defa evlenen erkek daha saygın sayılır toplumda. Anlıyor musun beni?
Ben öyle bir saygı istemem baba. Bu ve benzeri geleneklere her daim karşıydım zaten. Ayrıca ikinci bir evliliğin kabullenilip normalleştirilmesine de son derece karşıyım baba. Beni anlıyor musun? Bu tür şeyler yanlış. Bir kadına saygısızlıktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.